Oluyor ya? Aa, aa, aa. Niye ha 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 ha? Artık herkesin işi bitti. <laughs> Arkadaşlar like atmadınız ama sizleri kırmayalım diye ikinci bölümünü yaptık. Ama ee, sallantılar geliyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Kamera kamera yardım et. Ya ben sana niye yardım edeyim? Ya. Adam burunu burunu diye şey yapıyorsun değil mi? Hayır. Ama neyse. Kamera, kamera da sallanıyor. Hay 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 hay. Dum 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 dum. Hmm, sanki burada bir şeyin sesini duydum. Çok şüpheli. Hayır, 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 olamaz, olamaz, olamaz. Ha ha, şimdi bayıldım. Şimdi ondan bir örnek alıp onu değiştirme vakti. Dındırı dın dın, dındırı dın dın. İkinci, üçü, ay, üçüncü video gelmesini istiyorsanız bu videoya on veya elli like istiyoruz. Görüşürüz. Bay bay.